Enstalasyon belli bir mekan ve o mekana uygun seçilmiş belirli nesnelerden oluşan bir çalışmadır. Bu çalışma iç mekan ya da dış mekanda yapılabilir ama mekana uygun olarak seçilmiş objeler ve nesneler vardır. Özel seçilmiş olmaları önemlidir ve onlara yüklenen anlam önemlidir. Buna örnek olarak seneler önce Nişantaşı'nda yapılan bir çalışmayı örnek gösterebiliriz. Fulya Erdemci'nin kuratörlüğünü yaptığı bu çalışmada Nişantaşı'ndaki bir sokağın iki tarafında bulunan ağaçlar kırmızı elbiselerle giydirilmişti. Ama bu sokak özellikle seçilmişti. Sokağın genişliği önemliydi ve iki tarafında bulunan ağaçların da biçimleri önemliydi. Kırmızı elbise giydirilen bu ağaçların durumları kadın vücuduna benziyordu. Kolunu havaya kaldırmış ya da indirmiş, eğilmiş ya da düz duran kadınlara benzeyen kırmızı elbise giymiş ağaçlar vardı. Burada bu enstalasyon içerisinde bulunan seyirciler kendi bilgi birikimlerine göre o anda o mekanda bu nesnelerle anlatılmaya çalışılan durumu kendi yorumlarıyla genişletebilirler. Mesela işte günlük yaşamın kadınların katkısıyla nereye varabileceği, yolun ilerleyebilmesi için kadın enerjisinin önemi, kadının hayattaki yeri vesaire vesaire ilerleyebilir. Buna benzeyen enstalasyonları görmek mümkündür. Çoğaltmak örneklerini mümkündür. Aslında günlük yaşamın içerisinde her gün yolumuzun karşısına çıkan meydanlar, sokaklar, insanların kıyafetleri ve renkleri, normal yaşamın içerisinde bu görüntülerimizi biraz da sanat eseriymiş gibi bakarak incelersek, yaşamın her parçasında birer enstalasyon görüntüleri bulabiliriz. Yeter ki bunu yapmayı biz kendi içimizde, kendi kendimize görevlendirerek isteyelim. Çünkü bu yaşamımızı daha mutlu hem de daha verimli bir hale getirecektir. Güzel olmayan şeyleri görmek yerine görüntü alanımız içerisindeki güzellikleri görebilmek enstalasyon sanatçılarının bize göstermek istediği özelliklerdir. Bunu günlük yaşamımıza geçirmemiz bizim için faydalı olacaktır.